I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful
Vatanım Kimeran asırlardır aynı amaç uğruna savaşıp can verdi.
I see skies of blue
Dehşet iblisleri bu külden gezegeni sarıp zavallı, savunmasız insanlara terör estiriyordu.
and clouds of white, the bright blessed days,
Ve son umut alevimiz sönmüştü.
the dark sacred night.
O yaratıkların asla delinemeyecek bir zırhı vardı.
And I think to myself,
Acımasızlardı. Ölümsüzlerdi. Yenilmezlerdi.
what a wonderful world.
En azından ben Sylvia ile tanışana kadar. Ondan sonra ise Kimeran değişti.